Efendim, Kahramanmaraş'tan kucak dolusu selamlar. Malum Kahramanmaraş'taki iklim geçişleri doğal olarak bizim de sesimizi bozdu. Değerli arkadaşlar, bu ülkenin en büyük sorunlarından biri doğurganlık sorunu. Şu an Türkiye Avrupa ülkelerinde olduğu gibi yaşlı bir nüfus haline geldi. Bugünkü programımda bunu konuşmak istiyorum. Hadi başlıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın nüfus yapısındaki değişimleri yaşamsal tehdit olarak nitelendirmesi <clears throat> Türkiye'nin demokratik demokratik sorunlarının, demografik sorunlarının ciddiyetini ortaya koyuyor. Doğurganlık oranının azalması ve yaşlı nüfusun artması acil önlemler alınmadığı takdirde sosyoekonomik ve kültürel krizlerin habercisidir. iki bin iki yılında AK Parti iktidara geldiğinde doğurganlık oranı binde iki nokta otuz üç idi. <clears throat> O dönemden çocuk ve genç nüfus oranımız Avrupa'ya kıyasla yüksek olduğu için övünüyorduk. Ancak yıllar geçtikçe şehirleşme, hayat şartları, küresel ve psikolojik faktörler gibi etkenler doğurganlık oranının hızla düşmesine neden oldu. iki bin yirmi üçte doğurganlık oranı bir nokta elli bire geriledi ve nüfusumuzun seksen beş milyon yedi yüz yirmi üç bin oldu. Artık yaşlı nüfus oranımız yüzde on beş nokta bire çıktı ve Avrupa ülkeleri gibi yaşlı bir nüfusa sahip olmaya doğru ilerliyoruz. Avrupa ülkeleri nüfuslarının azalmasını ve yaşlanmasını engellemek için çeşitli önlemler alıyorlar. Bizde ise doğurganlık oranı bir elli bir iken Fransa'da bir nokta dokuz, Almanya'da bir nokta altı, A B D'de bir nokta yedi seviyesinde. yirmi iki yıl önce genç nüfusuyla övünen Türkiye şimdi batılı ülkelerin gerisine düşmüş durumda. Bu durum milli varlığımızı tehdit eden demografik sorunlara işaret ediyor. Türkiye, Birleşmiş Milletler raporlarına göre dünyada mülteci sayısı en yüksek olan ülke. Hem hedef hem de transit ülke konumundayız. Suriyeli sığınmacılara kapılarımızı açmamızla başlayan süreç demografik yapımızı ciddi şekilde etkiledi.
Mülteciler kültürleri, dilleri ve gelenekleriyle farklı bir grup oluşturuyor ve ileride etnik ve siyasal haklar, vatandaşlık statüsü taleplerinde bulunabilirler. Bu durum ülkemizin millilik özelliğini zayıflatıyor. Doğurganlık oranının düşük olması nüfusumuzun doğal artışını engelliyor. Ayrıca eğitimli ve nitelikli gençlerimiz yurt dışına göç ediyor. Beyin göçü artarak devam ederken bu sorunun çözümü için yeterli adımlar atılmıyor. Genç nüfusumuzu etkili bir şekilde değerlendirebilmek için planlı ve vizyoner bir eğitim politikamız olmalı. Ancak mevcut politikalar bu ihtiyacı karşılamıyor. Doğurganlık oranını artırmak için bazı hazırlıkların yapıldığı belirtiliyor. Doğum sonrasında dört ay olan ücretli izin hakkının bir yıla çıkartılması sevindirici bir adım olabilir. Ancak yeterli değildir. Bu soruna çözüm getirmek için daha kapsamlı adımlar atılmalıdır. Mesela devlet destekli kreş ve anaokulları, çocuk başına maaş, kira yardımı, evlenen çiftlere yardım. Sonuç olarak Türkiye'nin demografik sorunlarını çözmek ve milli varlığımızı korumak için acil ve kapsamlı adımlar atılmalıdır. Bu topraklardaki Türk milli varlığını geleceğe taşımak için sorunları gecikmeden çözmek zorundayız. Birlik olmalı, kaynakları verimli kullanılmalı ve demografik yapımızı koruyacak politikalar geliştirmeliyiz. Yoksa gelecekte çok ciddi sorunlarla karşılaşacağımız gerçeğini aklımızdan çıkartmayalım lütfen. Beni izleyen bütün dostlara selam, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.